Değerli milletvekilleri, AK Parti'ye mensup arkadaşlarımız her gün bu kürsüde konuşuyor, pembe tablolar çiziyorlar. Yetmiyor, akşamları televizyonlarda adının başına ünvanlar almış akademisyen, gazeteci, araştırmacı, yazar, uzmanlar konuşuyorlar. Türkiye şöyle uçtu, bakın Avrupa bizi nasıl kıskanıyor diye anlatıyorlar. Değerli arkadaşlar, başta Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener olmak üzere milletvekili arkadaşlarımızla Anadolu'yu adım adım dolaşıyoruz. Bu saha çalışmalarında gördük ki gündüz sokakta yaşananla akşam televizyonda konuşulanlar bir değil. Buradan AK Partili arkadaşlarıma biraz seslenmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, esnaf bir gün bile dayanacak gücümüz kalmadı diyor. Siz müjde müjde yeni anayasa çalışmasında yol aldık diyorsunuz. 2 küsür milyon öğrenci tablet ve internete ulaşamıyorum, eğitimde mahrum kaldım diyor. Siz İngiltere küçüldü, biz büyüdük diyorsunuz. Çiftçi, üretici girdi maliyetleri arttı, ürünüm para etmiyor, traktörüm hacizlendi diyor. Siz Türkiye 2020'de %1.8 büyüdü diyorsunuz. Değerli arkadaşlar, algı karın doyurmuyor. Yapay gündemler elektrik, su, doğalgaz faturası ödemiyor. Siyaset iletişimiyle ay sonu hiç gelmiyor. Siz aya gidiyoruz, aya gidecek insanımıza astronot, kozmonot demeyelim de ne diyelim diye isim ararken aydaki madenlerden nasıl faydalanırız diye televizyon ekranlarında derin akademik tartışmalar yaptırırken millet ayın sonunu nasıl getiririm diye düşünüyor. Şunu bilesiniz ki milletin gündemi aya gitmek değil, ayın sonunu getirmektir.